Evet, şimdi postaneden çıktım ve Ankara'ya, Erzurum, Palandöken'e postalar yola çıktı. Bugün Cuma, ayın on sekizi. Umarım bir an önce sağ salim ulaşır hepinizin eline. Bu da posta gönderisi. Evet, yine karlı bir gün. Dışarılardayız kızımla. Kızımla ve eşimle. Eşim başka bir dükkana girdi. Biz başka bir dükkana. Ve kızım neredesin? Başım döndü aramakta. Hayır hayır hayır, oraya gidemiyoruz. Gidemiyoruz, gel. Hayır.
Ben oraya.
Hayır. <laughs> Hayır. Şu dükkanın içinde mutfak falan var ama hayır. Hayır hayır, kaldırmışlar o mutfağa, gel. Ay. Biz yine dışarılardayız kızımla. <laughs> Hadi. Dışarıdan eve geldik. Evet, şimdi ufak bir kahve.
Evet, ufak bir kahve molası şimdi. Soğuktan sonra böyle sıcak bir şeyler çok güzel oluyor. Özellikle bu böyle pasta, şekerli bir şeylerin yanında yuvarlak minik minik top şeklinde olanlar, zaten adı da quarkbällchen. E, süzme yoğurta benziyor kvark, hep söylüyorum tariflerde de. Topçukları. Diğer tabakta gördüğünüz Berliner. Berliner'da yine bunlar hep tipik Alman fırınlarında çok sıklıkla görebileceğiniz Almanların tipik tatlısı. Neyse, benden şimdilik bu kadar. Bundan sonra da birkaç tane daha video var. Artık onları erinmezsem, yoru-, yorgunluğumu eğer atabilirsem, montajlarsam yayına görüşmek üzere. Hoşça kalın.